Teşekkür ederim. Ben Kayseri Dernekler Federasyon Başkanı Ahmet Etöz. Kayseri Develi. Yıllardan beri Ankara'dayım. Şimdi bizi buraya davet ederken bu mevzuyu bilmiyorduk. Kızılırmak'ı biliyoruz da Türkiye'de 9 vilayetten geçtiğini, 11 bin kilometre olduğunu, Sivas'ın Kızıldağlar'dan doğup Karadeniz'e döküldüğünü coğrafyada okumuştuk. Şimdi bunun için bir adam görevlendirdik. Başkan bizim dernek yapıcı. O bize teferruatlı bilgi verecek. Biz Kayserili olma hasabıyla bize en şey Kızılırmak'ın çok şeyi var. Eğer Kızılırmak bizim oradan geçmemiş olsa Kayseri'nin suyu toprağı kireçli. Kireçli toprağı yıkarlar bahara kadar. Baharında sürerler. Tuz pardon, kireçli ve tuzlu su toprak Kayseri'de. Kızılırmak'ta öncelikle yıkarlar. Efendim tarlaları sonra ekerler. Dolayısıyla bize geniş bilgi arkadaşımız verecek size. Ben size sadece hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Kayseri olarak şimdi size bir Yahudi fıkrası anlatayım. Biz de bunu Kayseri için yapalım. Kayserili biri bir Yahudinin yanına gitmiş. Demiş ki bu sanatı bana öğret. Para falan istemiyorum demiş. Ya ne istiyorum? Karın tokluğuna çalışacağım demiş. Sadece bu işi bana öğret. Yahudi demiş ki olmaz be kuzum demiş. Pazarlık yapmamız lazım. Sen Kayserilisin. Yapalım, pazarlık yapalım. Peki ne yapalım? Bilmiyorum. Mutlaka ikram etmen gerekiyor demiş. Kayserili düşünmüştüm. Peki demiş, olsun pazarlığa varım demiş Kayserili. Efendim demiş, senin için demiş, 2 günde oruç tutuyorum demiş, hafta içinde demiş. İkramı da o olmuş Yahudinin. İşte Kayseri'nin. Şimdi biz 2 günde orucu biz tutalım. Bu memleket bizimdir. Bu memleket bizim, bu millet bizim. Bu su bize lazım. Herkese lazım, bize de lazım. Onun için farkında olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum.